Herkese selam arkadaşlar, ben zehir13 Mazlum. Görmüş olduğunuz gibi sol üstte Fiyaka hesabındayım. Fiyaka hesabından Mustafa kardeşimizin hesabı. M4A1 limitsiz alıp macerada ne kadar bir özelliği var, tamamen size onları göstereceğim, nasıl bir özelliği. Sizler de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. En ufak yaptığınız yorumlar dahi takip ediyoruz. Umarım güzel yorumlarınızı görürüz. Sizler de silah hakkındaki düşüncelerinizi bizden paylaşırsanız gerçekten sevinirim. Şimdi hemen bir videoya başlayalım arkadaşlar. Şöyle dükkana girelim. Eşya diyorduk ve son çantadaydı. Pardon, macera eşyası ve son çantadan 2880 altına tamamen bunu alıyoruz. 10 adet. 10 adet. Şimdi aldık, depoya gitti. Normal savaş gücümüz 186.212 arkadaşlar. Tamamen ne kadar bir savaş gücü verecek takipte edebilirsiniz. Şimdi kamp dedik. Buradan efsane dökümüne bir girelim. Zaten bildiğiniz üzere tek hali mevcut. Bunu aldıktan sonra bu şekilde ikinci efsaneyi yıldırım 10 adet taşla yapacağız parçası. Bunu yaptık. Hemen buradan almış olduğumuz 22K'lık yıldırım göktaşı var. Şöyle son halini yapalım onun da. Oradan uyumlara bir geçelim. Şöyle bir silah takalım. Zaten savaş gücümüz arttı sanırım. Bu şekilde 7K. Zaten %73 XP vermişiz. Bu şekilde bitireyim. Modifiye XP'lerine de başlayalım. Seri bir şekilde modifiyeleri verelim. Modifiye yetmedi sanırım ama normal XP vereceğim biraz da. Biraz da normal XP verdik. Şu an silahın savaş gücü 9148. Şimdi silah hakimiyetinde %73'te seviye deneyimi. Zaten burada 2 arttı. Burada da 5 arttı. Kritik seviye atladığı için %74 oldu. %74'te kaldı. Tamam, sorun değil. Zaten pek daha gerekmiyor ya bana göre. Şimdi uyumlara verelim. %175 uyum istiyordu. Her uyumda ne kadar bir savaş gücü veriyormuş. Bir onu da görelim. 9307.
%75. 100 falan verdi. 110. %100 uyum. Uyumlar çok az bir savaş gücü veriyor. Gene bir 10'a yakın verdi. %125. 9775, 175 falan verdi. Arası. 9951 verdi. %175. 10.137 savaş gücü verdi. Normal bir sıralamaya bir bakalım hızlıca. Diyecektim. Pardon. Şu an ne vermedik? İmar vermedik. Hemen bir onu da halledelim. Şu şekilde 10.137. Tamam, %73. Arkadaşlar sizler de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol bol yorum yapmanızı istiyorum. Umarım kırmayıp yorumlarınızı yaparsınız. Bildiğiniz üzere bir silah zaten 1000-1500 arası para ödemesiyle yapıyoruz. Sizler de emeğe karşılık videoyu beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok memnun olurum. Düşüncelerinizi de videoda paylaşırsanız yorumda. %73 oldu. 74, 75, 76'ya tamam, 78'de durdu. Buradan neler var? Ver bunu. Dolar mı? %100 tamam. Şimdi ona da bakalım tam olarak silah ne verdi. Hemen ondan sonra bir güzel maceraya gireriz. Maceradaki özelliklerini de gösteririm, sizlerle paylaşırım. Hızlıca silah neredeymiş? 11.296 savaş gücü oldu. Peki daha önceki savaş gücü neydi? 6. sırada Fiyaka 86.212. Gayet güzel bir savaş gücü verdi. Bir kaya yakın bir savaş gücü verdi. Hatta onu şu şekilde anlayabiliriz. Yani Zeus'tan fazla verdi çünkü Zeus'tan fazla uyumu var arkadaşlar ve iki yükseltimi var bu silahın. Ondan dolayı aslında daha fazla bir savaş gücü vermesi gerekirken Zeus'un bir tık altında verdi. Sorun değil.
Şimdi yapmadığımız bir şey kalmadı. Hemen bir anlat bölümünden bir bölüm seçelim ve girelim. Zaten her zamanki gireyim ben. Fiyaka hesabına hayırlı olsun. Gerçekten Mustafa kardeşimize çok teşekkür ederiz. Şu özelliklerini deneyelim hemen. E'ye basınca etrafa bir şeyler attı gene. Kendi kendine vuruyor mu? Evet, bu şekilde top atıyor mu? Tamam. B'ye bastıktan sonra ne verecek acaba? Şu sağ köşede. Şu. Tamam. Kalkan açtı. E'ye basınca kalkan açıyor. Saniyeler sürdü. Gereksiz bir kalkan. Güzel bir top atıyor ortaya. Yaratıkları öldürmek adına. Özellik güzel. Ne yapıyor? Şu niye doluyor? Ben onu anlayamadım. O dolunca ne oluyor? Daha mı rahat öldürüyor? Aynen, daha rahat öldürüyor. Elektrik de atabiliyor. Güzel. Vay be. Ben sıkmadan da kendini öldürüyormuş. Güzel. Şu an sıkmıyorum ama kendi kendine öldürüyor. Güzel. Ben bırakıp gideyim, bir çay alıp geleyim. Şöyle bir ortalıkta gezmem gerekiyor ama. Bir tane daha top attık. Bu niye kısa sürüyor? Ben onu anlayamadım. Kalkanı açabiliyor. Haftada. <laughs> Güzelmiş. Bıçak da atabiliyor. Bıçakla zaten kendi öldü. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. M4A1'i gördüğünüz gibi.